Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için kum boncuklu yine çok güzel bir model çıkardım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ee, tek renk kullandım. Yazmamla birebir aynı olan Altın Başak yüz on bir numara. Bir de beyaz kum boncuk kullandım. Tığım yirmi bir numara. Altı battısını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Şu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. İğne oyası gibi. Görüntüsü de çok güzel. Şöyle. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinizden desteğinizi bekliyorum. Hemen modelimin yapılışına da geçelim. üç sırada tamamlanıyor hanımlar. Ee, bu üçüncü sırasını modelimizin tersinden yapıyoruz. Boncuklarımızı tersinden yapıp burası ters tarafı tersinden örüp boncuklarımız böyle düz tarafında daha güzel gösteriyor kendini. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. İlmeğimi yaptım. Tığımı bir kez doluyorum. Herhangi bir tığ battısının içinden yazmanızın e, bir karış içerisinden hanımlar, baş tarafından değil de köşe kısmından değil de hemen bir karış içeriden başlayabilirsiniz. Hemen şuradan tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından üç defa da çıkıyorum. Araya iki zincir. Her tığ battısının içine giriş yapıyorum. üç defa da trabzanımı oluşturdum. Araya iki zincir.
İki zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısının içinden giriyorum. üç defa da trabzanımı oluşturuyorum. Araya iki zincir, bir doladım. Tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. iki zincir, bir doladım. Yine tığ battısının içinden üç defa da trabzanımı oluşturdum. Bu şekilde kafesler yaparak yazmamızı tamamlıyoruz. Birkaç tane daha yapayım. Siz isterseniz bu kısmını da yapmayabilirsiniz. Ben model olarak çıkardım. Nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Bu kadar yeterli. Şu kadar yeterli hanımlar. Zaten model çıkartacağız. Şimdi bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Hemen iplerimizi de şöyle temizleyelim. Bu kadar yeterli. Şimdi örümcek kısmına geçelim. Her sırası çok kolay gerçekten. Öyle üç sıra diye kendinizi, gözünüzü korkutmayın hanımlar. Hemen ilk kafesimin içinden, boşluktan girdim, ilmeğimi sabitledim. Bir zincir çektim. Hemen örümceğimi yapıyorum. Şu şekilde üçüncü tığ battısına yetişecek kadar boyutunu çok fazla büyük yapmıyorum. Siz daha da sallantılı olmasını istiyorsanız biraz daha büyük yapabilirsiniz. Örümceğimi yaptım. bir, iki, üç, dördüncü boşluktan kapattım. Bir zincir, yine örümceğimi yaptım. İki örümcek yaptım. bir, iki, üç, dört, dördüncü boşluktan girdim, kapattım. Bir zincir, yine örümcek yapıyorum.
İki tane örümceğimi yaptım. bir, iki, üç, dördüncü boşluktan kapattım. Bir zincir çektim. Birinci sıramız da bu şekilde ilerliyor. Dördüncü kutucuğa batıp öyle devam ediyor hanımlar. Şimdi en üst kısmına geçelim. Ben fazla vaktinizi almak istemediğim için bu kadar çok küçük bir e, kısmında gösteriyorum sizlere hanımlar. Tabi şurada gördüğünüz gibi bir de yazmanın dört tarafı bittikten sonra daha da şahane bir görüntüsü olacaktır. Şimdi hemen üst kısmına da geçelim. İlmeğimi yaptım. Hemen buradaki yazmamın tersini çevirdim bu arada. Hemen örümceğimin ortasındaki sık iğnenin içinden girdim. Bir sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Yine örümcek yapıyorum. Ve çok fazla büyük yapmamıza gerek yok. Örümceğimi yaptım. Şimdi buraya bir boncuğumu aldım. Şöyle sabitliyorum. Çok fazla sıkmadan. Şimdi diğer boncuğumu diğer boncuğumu da aldım, sabitledim. Hemen arkaya doğru atıyorum. İlk yaptığım boncuğumun dibinden girdim, kapattım. Yine boncuğumu aldım, sabitledim. Hemen arkaya attık. Dibindeki yerden sabitledim. Yine boncuğumu aldım, sabitledim. Altındaki boncuğumun dibinden kapatıyorum. Boncuğumu aldım, sabitledim. Tekrar alttaki boncuğumun dibinden kapattım. Sabitledim. Yine boncuğumun dibinden kapattım. iki, dört, beş oldu. Altıncıyı da yaptım. Yine örümcek yapıyorum. Yine örümceğimi yaptım. Diğer örümceğimin ortasından girdim, sabitledim. Yine bir zincir.
Örümceğimi yaptım. Yarım santim kadar yapsanız yeterli hanımlar. Çok fazla uzun yapmanıza da gerek yok açıkçası. Şimdi boncuğumu tekrar sabitledim. Çok fazla sıkmadan hemen diğer boncuğumu aldım. Bunu da sabitledim. Arka tarafa doğru atıyorum. Hemen ilk yaptığım boncuğumun dibinden girdim. Kapattım. Yine bir boncuk aldım, sabitledim. İlk yaptığım boncuğumun dibinden kapattım. Yine bir boncuk sabitledik. Dibine battım. iki, dört oldu. beş ve altı. Şimdi yine örümceğimi yapıyorum. Ve son boncuğumun, pardon hanımlar, son örümceğimin buradaki ortasındaki sık iğnenin hemen içinden kapattım. Gördüğünüz gibi üçüncü sıramızda bu şekilde ilerliyor. Çok kolay. Ütüleyince daha güzel oluyor tabi. Şimdi gördüğünüz gibi hemen şöyle şu taraftan göstereyim. Burada ütülenmiş haliyle çok güzel oldu. Anneler günü de yaklaşıyor hanımlar. Annelerinize böyle güzel bir hediye de yapıp armağan edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Yapılışı da çok kolay. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.